Sanırım ders çalışmaya çalışan bir canlı. Odasına bugün 14. kez birisi gelince biraz sinirlenmişe benziyor. Dersini çalışmaya devam ederken etraftaki seslerden de etkilenmemeye çalışıyor. Birazcık susamış gibi. Suyunu bardaktan ya da yarım litrelik şişelerden değil de 1,5 litrelik şişelerden içiyor. Etraftaki seslerden iyice rahatsız olmaya başladı. Birazdan hiç istenmeyen durumlar yaşanabilir. Testini çözmeye devam ederken o da ne? Canlımız oldukça aç. Hemen buzdolabını karıştırmak için ayağa kalkıyor fakat o da ne? Bir anda yurtlu olduğunu hatırlıyor ve geri yerine oturuyor. Yurtlu olduğunu hatırlayıp efkarlandıktan sonra bir müddet daha sorusuna bakıyor ve yeterli olduğunu düşünüp kitabını kapatıyor. Hatta bugün çok bile çalıştığı için kendisiyle gurur duyuyor. Bu sefer de canlımız alt sınıflarıyla konuşuyor ve onlara tavsiye vermekte. Arada bir geçen sene yaşanan olayları da anlatmakta ve kendi egosunu tatmin etmekte. Canlımız şimdi de dışarıdan bir şey göstermek için dışarı çıkmak istemekte. Fakat o da ne? Dışarı çıkma saati çoktan geçti. Neyse ki canlımız 6 dedin mi yurtta olacaksın kuralını hatırlıyor ve kendi egosunu tatmin etmeye devam ediyor. Canlımızın yatma vakti geldi fakat bazı problemleri hala çözememiş durumda. Etrafta hala çok ses var ve uyumakta zorlanıyor. Bir dakika, bir dakika. Sanırım canlımız jelibonu masanın üzerinde bıraktığını hatırlıyor ve erkek aslanlar o jelibonu orada bırakmamıştır. Canlımızdan inanılmaz bir acemilik geliyor. Bu arada ranzanın üstünde kalan canlı ise bir hayli ses çıkarmakta.
Evet arkadaşlar, belgesel tadında bir video izlediniz ancak videonun buraya kadarki kısmı birazcık alaycı bir üslup, birazcık da gerçek bir üslup oldu. Tamamen dalga geçmek değildi niyetim. Size bazı şeyleri göstermek istedim. Yurtta yaşayabileceğiniz bazı duygulardan bahsetmek istedim arkadaşlar. O yüzden böyleydi. Şimdi sizlere mesela yurtta ne lazım size? Yurtta hayatta kalmak için ne lazım? Bunların listesini vereceğim.
Öncelikle çamaşırlarınız için deterjan lazım. Daha sonra bol miktarda su lazım. Tabi bunu günlük gidip almanız gerekiyor. Duş alırken kullanmak için şampuan ve sabun. Ayrıca günlük bakım için tarak ve tırnak makası da gerekiyor. Acil durumlar için yanınızda bol miktarda poşet de bulundurun. Düzenli kullandığınız bir ilaç varsa ilaçlarınızı ve ekstra olarak ağrı kesicinizi de almayı unutmayın. Her an bir şeyler yiyip içmeniz gerekebilir. O yüzden çatal, kaşık ve bardak da önemli. Olası kokuları gidermek için deodorant veya kolonya da alabilirsiniz. Her an bir temizliğe kalkışabilirsiniz. O yüzden peçete ve ıslak mendilleri de unutmayın.
Abo.
Sağa lan, sağa doğru atlayacaksın işte.
Ne?
Furkan kedi üzerine atlayacak şimdi.
Evet, gelelim <laughs> en çok fotoğraf çektirilen yerlerden bir tanesi de tam şöyle şurası. Arkamızda da okul var arkadaşlar ve şimdi ben de 3 harfli marketlerden bir tanesine gidiyorum ve burada her gün gidiyoruz biz zaten o marketlerden bir tanesine. Pansiyonda da işte böyle. Evet, şimdi yanımızda Bağdat hocamız var. Okulumuz felsefe hocası. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim Salih, hoş bulduk.
Hocamızın adı gibi gerçekten kendisi de güzel. Beni kırmadı. Çok teşekkür ediyorum hocam geldiğiniz için öncelikle.
Rica ederim, bu güzel iltifatın için ben de sana teşekkür ederim Salih'ciğim.
Ne demek hocam? Şimdi benim size pansiyonda kalmayla, yani yurtta kalmayla ilgili bir sorum olacak. Şimdi siz küçük yaşlarda yurtta kalmış birisiniz ve yurtta kalmaya başladığınız ilk zamanlarda hangi duyguları hissettiniz? Yani bir paniğe kapılma, bir aileden uzak kalma korkusu oluştu mu sizde? Ve bu duygular daha sonradan nasıl iyiye dönüştü? Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Üniversiteyi kazandıktan sonra üniversitenin birinci sınıftan dördüncü sınıf sonuna kadar yurtta kalan bir öğrenciyim.
Hı hı.
Çünkü şehir dışında bir üniversiteyi kazandık, ilçede oturduğumuz için. İlk yurda babam getirip bıraktığında, tabii babam odama da çıkamadı doğal olarak, çıkartmıyorlardı, yasaktı. Odaya ilk çıktığımda ranza ile karşılaştım, demir ranza ile. Bu beni birazcık ürküttü çünkü hiç daha önce görmemiştim.
<laughs> Evet.
Sadece belki televizyonda görmüştüm. Kendimi çok yalnız, çok çaresiz, hiç yanımda ne annem, ne babam, ne ablam, ne arkadaşım, hiçbir yakınım yok. Kötü hissettim. Ayaklarım üzerinde nasıl duracağımı, aslında belki bu şekilde değil de daha farklı şekilde ayaklarım üzerinde duramayacağımı düşündüm.
Hı hı.
Yalnız başıma yapabilir miyim? Bu kalabalık ortamda ders çalışabilir miyim?
Evet.
Yeni arkadaşlarım olur mu? Eski arkadaşlarımı çok özler miyim?
Böyle kötü duygular aklınıza geldi.
Evet, kötü duygular taşıdım sürekli.
Peki sonra nasıl oldu hocam? Mesela neye dönüştü?
Ortalama bir ay sonra, yavaş yavaş bu duygularım, bu düşüncelerim değişmeye başladı.
Hı hı.
Arkadaşlarım oldu hem yurttan hem de üniversiteden.
Hı. Arkadaş diyorsunuz.
Arkadaş çok önemli. Gerçekten Salih'ciğim ben bunu yürekten söylüyorum. Özellikle yurt hayatında arkadaş çok önemli.
Hı hı.
Hem arkadaş seçimi hem de yapılan arkadaşlıklar, kurulan arkadaşlıklar çok önemli ve çok değerli. Tabii çıkar amacı gütmeyen arkadaşlıklar çok önemli özellikle.
Evet.
İçten samimi olan arkadaşlıklar, şeffaf olan arkadaşlıklar. Yani artık o eski olumsuz duyguları yıkıp yerine olumlu duygu. Ama en büyük faktör ne hocam? Arkadaş.
Evet, kesinlikle. Peki, teşekkür ederiz hocam.
Arkadaş kesin. Ben teşekkür ederim Salih'ciğim.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Pansiyonda kalmayla ilgili ilerleyen zamanlarda belki bir video daha paylaşabilirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.